T V yüz ekranlarında yayınlanan kayıt dışı programında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün daha önce hiç görülmeyen bir hali ortaya çıktı. Kanalın ilgi gören programı Ertan Özyiğit moderatörlüğünde gerçekleşirken yayına araştırmacı yazar Oktan Keleş konuk oldu. Gizemli soruların yanıt bulduğu programda Mustafa Kemal Atatürk'ün beş yaşındaki hali ilk kez seyircinin gözleri önüne serildi. Atatürk'ün kendisine Mustafa Kemal ismini veren Mustafa Sabri Efendi hocasıyla aynı karede olduğu fotoğraf dikkat çekti. Bir diğer yandan fotoğrafın detaylarını anlatan Oktan Keleş, Mustafa Sabri Efendi bin sekiz yüz doksan üçte Atatürk'ün hocası Kemal ismini veren Mustafa Sabri Efendi hocası ve Rumi ve miladi takvim karışımı, eğer ki ay ve gün farklı olduğunu düşünürsek bir sene yanılma payı olabilir. bin sekiz yüz seksen beş tarihli bir fotoğraf ifadelerini kullandı.
Sosyal medyada fotoğrafla ilgili çok sayıda yorum yapılırken herkes tek bir noktaya odaklandı. Fotoğrafta Atatürk'ün ayak ayak üstüne atması ve asil duruşu herkesin dikkatini çekerken o zamandan büyük adam olacağı belliymiş gibi yorumlarda bulunuldu.